Bunlar benim çocuk işçiler.
Anne olmuş mu?
Ben bunlara şimdi bir tane ağızlarının tadına uyacak şekilde pizza yapacağım.
Aa, bir tane daha buldum.
Tabi onlar da şimdi şu evin içine dağıttıkları cangalarını falan toplayacaklar. Değil mi anneciğim?
Ben onlarla oyun oynuyorum.
Aha, hadi bakalım.
Aa, iki.
Bitirdiniz mi hepsini?
Bir daha arıyorum ben. İçinde var falan.
Evet, zeytinleri bunlar ayıkladılar. Ellerini severim ben bunların. <laughs> Bunlar benim yardımcı aşçı kuzularım.
Daha var.
Kardeşlerim diyecektim çocuklara. Evet.
Tamam, bitmiş.
Tamam. Hadi bir ellerinizi sabunlayın. Aslında böyle karbonatlı bir hamur yapacağım. Ya hamuru yoğurmayacağım. Şu şekilde hemen. Ne yapıyorsunuz anneciğim? 3 tane yumurta kıracağım. 2. Şununla 3. Buraya da 2 yemek kaşığı tereyağı koydum. Bir çay kaşığı bardağı kadar da sıvı yağ koydum. Hemen şimdi buraya birazcık da yoğurt katacağım. 5 kaşık yoğurt koydum. Bu şekilde hemen hızlıca çırpayım. Tamam. Bir yemek kaşığı sirke. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz koydum. Şöyle bir şeker çay kaşığı da şeker koydum. Unumu ben klasik her zamanki gibi göz kararı koydum yine. Ve sıçrattım her tarafa. Birazcık daha koyacağım. Biraz katı bir hamur yapacağım. Çok katı değil de. 2 tane kabartma tozu. Birisinden azıcık karnabaharın sosuna koymuştum. Yani az bir şey alınmıştı birinin üzerinde. Hemen şu şekilde 2 tane kabartma tozunu boşalttım. Tepsimi yağlıyorum. Hemen az bir şey.
Çok katı da değil, çok cıvık da değil bir hamur yoğurdum. Ve bunu buraya yayacağım arkadaşlar. Şimdi biraz biber salçasıyla domates salçasıyla sos yapacağım. Biber salçasını Kemal acılı almış. Ben her zaman tatlı alıyordum. Baya baya acı. Biraz da yağ koyacağım. Bunu üzerine süreceğim. Birazcık da kekik koyuyorum. Kekik güzel oluyor. Güzel de kokuyor. Şimdi bunu bir incelteyim. Üzerine süreceğim.
Bakamazsın.
Şu şekilde yaydım ama karbonatlı bir hamur olduğu için şey değil.
Hani hepsini.
Hepsini rendele anneciğim. Yani düz bir yüzeyi olmadı. Çünkü bu karbonatlı bir hamur. Kabartma tozlu bir hamur. Karbonat demeyeyim de. Onun için düz bir yüzeyi olmadı, mayalı hamur gibi. Ketçaplı şeyini sürdüm. Bunlar da benim kuzuların yaptığı zeytinler. Onu bir süz anneciğim. Aç da bir süz.
Hadi açma, dökmeden açabilecek. Açabilirim.
Dökülsün, sıkıntı değil. Kameramı ne yaptın bu? Pizzam gözüküyor mu? Ha, gözüküyor mu? Sıkıntı yokmuş. Süzgece koy onu Belenay.
Süzgeç almayayım mı ben?
<laughs> Ne bileyim ben. Ne yapıyorsun, ne diyorsun anlayamadım da. Aslında zeytinin hepsini kullandık. Şey olsaydı. Biraz daha.
Süzdüm.
Şu şekilde. Belenay yeme mısırları.
Peki.
Arsız arsız bir de peki diyorlar. Bebeğim. Pizzaya ne koyacağım sen mısırları yiyeceksin de. <laughs> Zaten bir paket kalmış.
Sonuncu.
He işte sonuncu diyorum ben de zaten.
Bunu sonra dökeceğim değil mi?
Aha, biraz pişince dökeceğim kaşarını.
Görevimi tamamladım diyor.
Mantarımız, sucuğumuz falan yok ama biz de böyle değişik.
Evde kal.
Ha, evde kalan hakikaten mısırla zeytinin sonu. <laughs> Hemen şöyle dökelim. Bir daha alırız. Allah sağlık versin. Ne yapalım. Tamam. Şimdi bunu fırına sürüyorum. Bu şekilde çok güzel oldu. Çok şahane oldu. Bu arkadaşlar da içine üstüne şey sıkıyorlar.
Artık çok sıkmadın mı aşkım?
Ketçap, mayonez.
Ben az. Çok az.
Ne yapalım arkadaşlar? Evde pişir, ye, yap. Başka bir şey yok.
Ben de çok sıktım sanki.
Hey Aybüke laf söyleyene bak. <laughs> Aa, Aybüke yeter anneciğim, yeter anneciğim. Çok oldu.
Bitti.
Çok oldu, yeter.
Bundan sıkayım.
Anneciğim var var, sıkma var.
Ay yeter.
Yiyemezsin. Hadi bize afiyet olsun.
Ben sıkamadım.
Sen de kaldın.
Sizde kaldı. Ay git Allah aşkına. Ay çizgi film başla.
Çok saçma.
Daha demin neredeydi?
Tavuk koydum. Şöyle tavuk kızartacağım. Şimdi yanına da yeşillik ayıklayacağım. Soğan ayıklayacağım. Maydanoz, tere. Tereyi dün karnabahar yapınca ayıklamadım. Tavuğu bu şekilde biraz pişecek. Kendi suyunu bıraktı. Bunu çekince de kızaracak zaten. Bu şekilde. Dünkü tereleri ayıklayacağım. Onların temizce birazcık sirkeli suya ıslatacağım. Tavuk pişene kadar ıslansın. Yanına da birazcık yeşillik, yeşil soğanla şey koyarım. Maydanoz falan koyarım. Bu şekilde. Hemen alıp yemelik olsun ki. Tere de güzelmiş. Dün karnabahar olunca yanına yenmedi. Kaç gündür de hep sanki şey yemişiz gibi oldu. Kendime çevirdim arkadaşlar. <laughs> Kaç gündür de hep böyle ıspanak, karnabahar, o tür şeyler yedik gibi oldu. Dedim bugün tavuk olsun. Yarın da kuru bir şey yaparım. Nohut mu yaparım, fasulye mi yaparım. Akşam karar veririm ıslatacağım zaman. Yani değişik bir şey olsun. Bugününki de tavuk eti olsun.
O şimdi suyunu çeker, kızarır. Ben de o arada bunları hazırlarım. Kemal akşam namazını kılıyor. Kılsın, onu da soğan ayıklattıracağım. <laughs> Gerçi o ilk önce yumurtalarını yerleştirir. <laughs> Yumurta getirdi. Tere çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Çocuklar benim kadar yemiyorlar ama en azından bir iki yaprağından yeseler o bile kâr. Çünkü çok sağlıklı bir yeşillik. Tamam. Bunu ıslatırım. Yanına da birazcık maydanoz yapayım. Maydanoz da seviyoruz. O kim arkamdan gelen? Ekmek istiyor. Yavan ekmek yemek istiyor. Ben de vermedim. Onun için şu an bana kızgın. Ekmeği yiyecek. Şimdi ondan sonra bir şey yemeyecek. Sofradan hiçbir şey yemeden kalkacak. Ama en azından hep öyle yapıyorsun ama. Hayır, öyle yapıyorsun. Ben çocukları almaya giderdim okula. Okulun orada fırın vardı. Oradan sıcak sıcak ekmek alıyordum. İnanın eve gelmeden 3 tane ekmeğin 2 tanesini yiyorlardı. Aslında çok güzel kokuyordu ama ondan sonra da pişirdiğim yemeği doyuyorlar o ekmeği sıcak sıcak öyle yiyince. Pişirdiğim yemekleri doğru düzgün yemiyorlardı. Azıcık kalıyorlardı, yiyorlardı. Şimdi Aybüke babası ekmeği getirince ekmek ver bana diyor.
Ekmek.
Emek. <laughs> Bebekleştik.
Ekmek.
Emek veremiyoruz sana.
Ekmek.
Aa. 3 aylık, 3 aylık konuşamam. 1 aylık, 1 yaşında oldu. Emmek oluyor.
Ekmek.
Neyse, o emmeği ona vermeyeceğim. Birazcık da soğan ayıklayayım. Kemal gelene kadar en azından ayıklamış olurum adama. Anneciğim, bekler misin lütfen? Aybüke lütfen. Böyle bir çocuk yok ya. Böyle bir inat yok. Yapma anneciğim, bekler misin? Arkadaşlar kamerayı dondurayım. Aybüke'ye müdahale edeyim mi? <laughs> Aybüke duyuyor musun beni?
Duymuyorum.
Duymuyorsun. Sanki ekmeği kıskanıyorum Aybüke'den. Halbuki yemek ye diyorum. Yemek yemek. Çocuğum yemek ye. Hayat böyle terstir. Aa, hoş geldin. Allah kabul etsin. Soğanları sana ayıklattıracaktım da ayıkladım ayıkladım. Götür onu çöpe at. Sen yumurtalarını kaldır. Yumurtacı başı. <laughs> Çeşnici başı.
Dışarı çok soğuk değil mi?
Normal yağmur yağdı.
Rüzgar esiyor. Yağmur mu yağıyor? Zeren bir şey oluyor ama biz tam karantinadayız. <laughs> Dışarıdan hiç haberimiz yok. Yağmur yağmış. Bir ara fırtına esiyordu ama.
Of ekmeği açar mısın?
Benim kızım kuruyor bugün sofrayı. Büyük kızım da orada battaniyeyle oturuyor. <laughs> Küçük kızım da sofra kuruyor. Ellerini severim ben onu.
İki kat fazla yük bindiriyor.
Şu şekilde yıkadım getirdim. Domates varmıştı. Şu içeceği bir göstersene Kemal. Şöyle çevir. Biz böyle karadut pekmezini, pekmezi <laughs> diyorum, içeceğini çok seviyoruz.
Tabak. Bol.
Şurayı aç anneciğim, pişirdik.
Ben ekmek.
Haydi bize afiyet, bal şeker olsun.
Bana ekmek yapar mısın?
Biz tabii başladıydık yeşilliklerden <laughs> yemeye.
Anne.
Miraç çatal getirsene.
Anne.
Sofrayı kuran hani çatal?
Anne.
No.
Tabak. Anne ablam niye filmimi açmıyor?
O yerim seni.
Tabak.
Tamam hadi git tabakta versin ablan.
Ben kumandayla bakarım o zaman da. Kanıtla bana.
Bekle herifim, çatal geliyor. <laughs>
Nasıl
Hadi bize afiyet olsun.
Bardak ver bir de anneciğim. Ben ocağı sildim. Şimdi un helvası yapacağım. Ona şöyle bir tereyağı koyacağım. Geçen marketten almıştım bu tereyağını. Trabzon tereyağı diye ama güzelmişti. Hakkı yenmez. Şöyle 2 kaşık tereyağı koyuyorum. Biraz da sıvı yağ koyacağım. Göz kararı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle sıvı yağını da koydum. Çayı da şey yaptım. Koydum. Ocağı bir sildim. Kendim sıçramıştı. Bir taraftan da balkon kapısını açtım. Camiden gelen tekbirleri, selavatları dinliyorum. Çünkü yatsı ezanından sonra tekbir ve selavat getirildi. Allah'ım hayırlısıyla inşallah insanlığın başından şu musibetten kurtarır. Ülkemizi de kurtarır, bütün insanlığı da kurtarır hayırlısıyla inşallah. Şimdi şöyle açayım. 1, 2, 3 koyacağım çünkü çocuklar seviyorlar. Bir bardak şekerine de 3 bardak süt koyacağım. Tencereye koyacağım. Sütlü yapacağım. Sütle daha güzel oluyor ve benim çocuklarım seviyor sütü. Şöyle hemen tenceremi hazırlayayım şuraya. Çok fazla şekerli de olsun istemiyorum. Şöyle koydum. Hemen 3 bardak da sütünü koyacağım. 1, 2, 3. Şöyle. Hemen onu da koyayım. Hem şeker erisin hem ısınsın. Hemen şuraya da onu alayım. Şöyle çevireyim sap yanmasın. Tamam, şimdi karıştıraraktan kavuracağım arkadaşlar. Bu şekilde irmiklerim kızardı, oldu. Yavaş, sakin.
Biraz daha sütlü olacaktı dökeceğim.
Belinay da çayımızı demledi.
Dökeyim mi?
Dur anneciğim, 2 dakika daha çevireyim. Hadi getir. Dikkat et, elini ayağını yakma. Bez al, bez al. Elini örtülerden al. Gayet güzel kızardı. Bezi yakma anneciğim. Hadi bebeğim. Nasıl koyuyorsun kızım? Koy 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 koy.
Oh!
Koy.
Elim yandı.
Ben dedim ki sana.
Allah'ım
Elini ters çevirdi, buhardan yaktı. Allah'tan çok yakmadı. Böyle nasıl koyuyorum dedim. Koymaya kalmadı, gitti. Şu kapıyı azıcık aç. Şöyle hemen.
bunu yakmıyormuşum.
Onu niye getirdin anneciğim? Bir anlasam niye getirdiğini. Bunu dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar.
Ziyadesiyle vurucu haberler bekliyorum.
Kızçemin eline sağlık.
Dudullu'muzun her karışından sorumluyuz artık.
Çayım. Şöyle çok güzel irmik helvam.
Hiçbir haberi atlama lüksümüz yok.
Ondan sonra şurada da bana yardım eden bir kızcem daha var.
O yüzden sizden ricam gözünüzü dört açmanız ve her haberi yakalamanız.
Eline sağlık.
Arkadaşlar, Dudullu'nun tarihi sizin ellerinizle yeniden yazılıyor.
Hadi bize afiyet olsun. Bugün de böyle olsun kapanışımız. <laughs> Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. İnşallah dışarıda çok güzel yağmur yağıyor. Yağan yağmurlar her şeyi, bütün hastalıkları, kötülükleri alsın gitsin Rabbim inşallah. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Nasıl yağmur yağıyor arkadaşlar? Nasıl böyle fırtına var? Allah'ın bereketiyle inşallah ya Rabbim şu yeryüzündeki hastalıkları alsın gitsin, nuruna kurban oldu. Ama nasıl yağıyor?